Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız yine dağ taş şöyle binlerce yıla ait olan yerler. O kadar güzel nefis yerler ki baktık sıra insanın nefesi kesiliyor dostlarım. O kadar güzel, o kadar harika ki. Bakın hemen biraz yaklaşabilirsem. Tabii fazla içerilere doğru girmek istemiyorum. Şöyle size göstereyim. Kaç bin yılında hangi döneme ait? Dediğim gibi hiçbir emaresi, hiçbir şeysi yok. Ama muhteşem bir yer. Sanki harebe olmuş bir yere benziyor arkadaşlar. Hemen karşı tarafta keza öyle. Bakın. Şöyle etrafı göstereyim size arkadaşlar. Bir ormanlık içinde. Tabii bazı yerler koruma altına alınmış. Girilmiyor. Hemen yan yol kenarında olan bir yer. Ancak onları size gösterebilirim. İçlere doğru gitme gibi bir şansım yok. Şöyle göstereyim dostlar. O kadar eski ki yani kalıntılarından belli binlerce yıl öncesine ait olan bir yer olduğu. Şöyle şurada hemen bir giriş var. Bakın. Tabii oralara ulaşamıyorum. Hemen şurada bir giriş var. Hemen şurada bir tane pencere gibi bir yer var. Şurada. Hayran kaldım. Tabii bu gibi yerlere girmek ne kadar caiz onu bilmiyorum ama kendimi de durduramıyorum. Çok çalı çırpı var. Çok kaya var. Yani o kadar ki orman içinde. Hemen şöyle göstereyim tekrar.
Doğal da olabilir evet ama eski insanların eli değdiği izler çok belirgin burada arkadaşlar. Gerçekten çok belirgin. O kadar güzel bir koku var ki anlatamam size. O kadar güzel. Beni benden alan bir koku. Gittim o kadar yer var, gezdim o kadar yerler var gittim çoğunlukla. Hiç böyle bir koku ne gördüm, ne duydum, ne hissettim. Yani buradaki koku anlam veremediğim bir koku arkadaşlar. Hani bir çiçek, bir şey var desem yok, öyle bir şey de yok. Sadece çalı çırpılar ve ağaçlar var, orman gibi bir yer ama bu koku nereden geliyor? Vallahi de billahi de bilmiyorum. Ve nasıl bir koku? İlk defa duyduğum bir koku. Çok güzel ya. İşte yavaş yavaş buradan çıkalım arkadaşlar. Biraz ilerledi mi koku sanki o yok gibi. Ama yaklaştığım zaman böyle enteresan bir koku. Şöyle arkadaşlarım, fazla derinliklere girmeden burada videomu bitireceğim galiba. Çünkü gerçekten hiç kimse yok. Sadece bir yol kenarı. Ne çıkacağını gerçekten bilmiyorum ama hiç buradan da ayrılmak istemiyorum. Eğer bir arkadaşım bir şeyim olsaydı yanımda mutlaka biraz daha ilerleyip daha neler var görmek isterdim. Çok değişik, enteresan bir yer. Hemen karşıda kocaman kocaman yapılar var gibi duruyor. Şuraya gireyim mi girmeyeyim mi tereddüt içindeyim.
Bakın hemen her taraf aynı. Ve biraz korkutucu tabii ki. Ölü bir şehir. Şuradan çıkayım arkadaşlar. Gerçekten içeri girdik sıra insan biraz korkuyor <laughs> daha doğrusu. Bakın hemen şöyle yapılar, yıkılmış yapılar. Ve şurada yine bir nişangah. Sanki at kafasına benziyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle yaklaştırabilir miyim? Birazcık şöyle yaklaştırayım. Bakın. 3 tane. Evet dostlar. Ben buradan yavaş yavaş çıkayım bence. Bu kadarı yeter. Karşı yolun tarafı da aynı şekilde. Yani bu güzelim yeri sadece bir ana yol ayırmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Başka bir güzellikle, başka bir serüvenle tekrar karşınızda olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, güzel kalın ve benimle kalın dostlar. Görüşmek üzere.